I came across ayah verse that struck me as pretty hardcore.
Bir ayete rastladım. Bu ayet bana oldukça sert geldi.
And I want to read it to you, and I want to tell you my reaction.
Onu burada paylaşmak istiyorum. Ardından da buna dair hissettiklerimi anlatacağım.
Surah four, verse fifty-six. Those who are ungrateful for our signs, we will scorch them in a fire.
Şüphe yok ki inkar edenleri gün gelecek ateşe atacağız.
As often as their skins get wholly burned, we will substitute with other skins so that they will experience the punishment.
Derileri yanıp acıyı hissetmez hale geldikçe onları yeni derilerle değiştireceğiz ki azabı duysunlar.
Truly God has been almighty and wise.
Allah daima üstün kudret sahibi ve hikmet sahibidir.
All right, so if you would have asked me six months ago to read this verse and comment on it, I would have said something really different.
Eğer, eğer bu ayeti altı ay önce okumuş olsaydım ve yorumlamam istenseydi size çok farklı şeyler söylerdim.
I would have said, that seems pretty harsh, and I don't know about a God who can do that to humans.
Muhtemelen bu sözleri çok ağır bulur, bu denli bir cezayı uygulayan bir tanrının varlığına inanmakta zorlanırdım.
But then I saw what's happening to the Palestinians, the horror being inflicted upon them, and by my own government, who are paying for the bombs, supplying the bombs in the billions of dollars.
Ama sonra Filistinlilere yapılanları gördüm. İsrail'in ve milyarlarca dolarlık bombaları tedarik eden kendi hükümetimin onlara uyguladığı vahşeti, dehşeti gördüm.
And I realized that this punishment is, is okay by me.
Ve fark ettim ki bu ayette anlatılan cezalandırma bana artık uygun geliyor.
Six months ago, I would have thought, I would have told you, even though I'm fifty-three years old, I would have said, I truly believe that every person is a good person, deep down, and all people deserve forgiveness for past actions.
Altı ay önce, evet elli üç yaşında olmama rağmen hala her insanın derininde iyi olduğuna, geçmişte yaptığı şeyler için affedilmeyi hak ettiğine inanırdım. Ama artık hayır, hayır.
But at this point, no, no.
Bu ayeti şimdi anlıyorum.
I understand this verse now, and I'm sorry for what my government is doing to the people of Palestine and how we're complicit.
Ee, kendi hükümetimin Filistin halkına yaptıkları için gerçekten üzgünüm. Biz, yani halk olarak bu zulmün suç ortağıyız.
I'm really, I'm really sorry.
Gerçekten üzgünüm.